Şu anda bulunduğumuz mekan Botanik Vadisi olarak isimlendirdiğimiz, altından İstanbul'a Melen suyunun geçtiği ishalatı, üzeri de kullanım hakkı aldığımız bizim Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak Fidan AŞ marifetiyle gerçekleştirdiğimiz Botanik Vadisi. Botanik Vadisi içinde tamamen organik, doğal, tıbbi ve aromatik bitkilerin yer aldığı bir vadi haline getiriyoruz. Bu vadimizde geçen sene 7000 civarında ıhlamur fidanı diktik. İnşallah bu sene tekrar ıhlamur fidanları dikmeye devam ediyoruz. Şu anda 40.000 civarında kuşburnu dikimi için gerekli çalışmaları tamamlamak üzereyiz. Ekim işlemlerimiz son aşamasına geldi. 31.500 fidan temin ettik. İnşallah diğer kalan fidanları da temin etmek için şu anda gerekli çalışmaları sürdürüyoruz. Yani burası bir doğal, organik kuşburnu cenneti çiftliği haline dönüştürüyoruz. Akabinde ıhlamur çiftliği haline dönüştürüyoruz. Akabinde lavanta, biberiye, adaçayı, nane, kekik gibi hem tıbbi hem de aromatik bitkilerin yer aldığı takriben bu 70 kilometrelik bir mesafede, yine 70 metre derinliğindeki mesafede cennet vadisi haline dönüştürüyoruz. Tamamen sulama sistemleriyle ilgili çalışmalarımız son aşamasına geldi. Damla sulama sistemlerini kurduk ve bütün bitkilerimizi bundan böyle damla sulama ile sulama işlemleri gerçekleştireceğiz. Başta bakanımız, bakan yardımcılarımız, genel müdürümüz ve bölge müdürümüze ve çalışma arkadaşlarına teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve burası görüldüğü gibi Kaynarca, Karasu ve Kocaeli ilçelerimizi birleştiren bu vadide bir cennet botanik vadisi haline dönüştürüyoruz. Ben Sakarya'mıza, Büyükşehir Belediye'mize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Saray geliyor.
Dedik, otantik, evet. Şeyi, kılçadırı
Kıl çadırı şu karşı taraf olacak efendim.
şu köşede oraya bir kafeterya.
Evet. Evet.
Kafeterya. ATV falan bunu buna gidiyor. İnsanlar ATV'ye çekmeden böyle şöyle şöyle komple gidiyor.